Yörük Kızının Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tel tel ayrılan, pamuk gibi yumuşacık, çok da kolay yapımı ile haşhaşlı açma tarifim var. Haşhaşlı açmamız için kabımıza bir paket yaş mayayı aldım. Üzerine de ılık 2 su bardağı süt katıyorum. 1 su bardağı da ılık su katıyorum. Mayayı içerisinde eritelim. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yumurtanın beyazını içerisine, sarısını da üzerine sürmek için ayırıyorum. Kontrollü bir şekilde de un katmaya başlıyorum. 2,5 tatlı kaşığı da tuz katıyorum. Ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Ben hamurumuzu güzelce yoğurdum. Böyle hamuru 3-5 dakika kadar özlü bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ederim. Toplamda 8,5 su bardağı un kullandım. Hafif ele yapışan ama oldukça da yumuşak bir hamurumuz var. Gerçekten çok güzel bir hamur. Bunu birçok tariflerinizde kullanabilirsiniz. Üzerine bir buzdolabı poşeti kapatıyorum. Sofra beziyle de örtüyorum ve en az bir yarım saat kadar mayalandırmaya bırakıyorum. Haşhaşlı harcımız için 2 yemek kaşığı ezme haşhaşı kabımıza aldım. Açmak için de 1 çay bardağı sıvı yağ katıyorum. Biraz şekerli yapacağım. O yüzden de 1 yemek kaşığı da şeker katıyorum. Siz daha fazla şekerli severseniz birkaç yemek kaşığı daha katabilirsiniz. Haşhaşı güzelce sıvı yağın içerisinde eziyorum. Haşhaşımızı güzelce açtım ve bir kenara alıyorum. Hamurumuzun mayası da geldi. Hemen şöyle bir havasını alalım.
Tezgahımıza şöyle birazcık sıvı yağ katalım. Yağı tezgahımıza sürelim. Hamurumuzu şöyle iki parçaya böldüm. İsterseniz tek parçada da yapabilirsiniz aynı işlemi. Ama kamera açım yetmeyeceği için tek parçada ben yapmayacağım. Hamurumuzun üzerine şöyle biraz sıvı yağ katalım. Ve elimizle bastırarak açalım. Hazırladığımız haşhaşlı harçtan her tarafına gezdirelim. Elimizle de her tarafına yayalım. Ve ortaya kadar katlayalım. Diğer yarıyı da onun üzerine kapatalım. Bu kısmına tekrar haşhaştan sürelim. Bu yöntem bizim Amasya sinisini yapmamızın en kolay yöntemidir arkadaşlar. Amasya sinisini biz her bayram sabahı bu şekilde yaparız. Çok pratik ve kolay olur. Tek tek hamuru açıp üst üste koymaktansa bu şekilde katlayarak yaparız. Bugün de aynı yöntemi açma usulüyle yapacağım sizlere. Ve yarıya kadar katlıyorum tekrar. Birazcık bastırarak hafif açıyorum. Çok değil ama. Şeritler halinde de kesiyorum. Kestiğim şeritlerden birisini alıyorum. İki ucundan tutarak buruyorum. Düğüm atar gibi atıyorum ve iki ucunu birleştiriyorum. Ve şekli tamamlanmış oluyor. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye de diziyorum açmalarımızı. Ve kalan şeritleri de aynı şekilde alıyorum tek tek sırayla. İki ucundan tutarak buruyorum. Çok da ezdirmeden buralım. Düğüm atar gibi de ucundan birleştiriyorum.
Tezgahtaki haşhaşı hiç temizlemiyorum bile. Üzerine birazcık daha sıvı yağ gezdiriyorum. Ve ikinci hamurumuzu da tezgaha alıyorum. Üzerine yine biraz sıvı yağ katıyorum. Elimle bastırarak açıyorum. Haşhaşlı harcımızdan her tarafına gezdiriyorum. Elimle de her tarafına sürüyorum. Ve uç kısmından ortaya kadar katlıyorum hamurumuzu. Ve bu kısmına da yine haşhaştan gezdiriyorum. Yine bir ucunu yarıya kadar katlıyorum. Hafif bastırıyorum, çok değil. Diğer yarıyı da onun üzerine kapatıyorum. Burada birazcık bastırıyorum. Ve şeritler halinde kesiyorum. Şeridin birini alıp vuruyorum. Ve şeklini veriyorum. Ben hamurlarımızın hepsini bitirdim. Toplamda 17 adet böyle çok güzel, şahane açmalarımız çıktı. İsterseniz üzerine yumurta sarısı sürmeden direkt fırına verebilirsiniz. Yumurta sarısı da sürerseniz daha da güzel kızarır. Formlarını bozmadan hafif hafif yumurta sarısı sürüyorum. Sade açma yapmak isterseniz haşhaşsız yerine sadesini de yapabilirsiniz. Sadece aralarına margarin veya tereyağı sürmeniz gerekiyor. Kanalımda sade açma tarifi de var bu arada. Oradan da yardımcı olabilirim sizler için. Bakabilirsiniz. Eğer sizin vaktiniz varsa yumurta sarılarını sürmeden bir 10 dakika kadar tepsi mayası getirtirseniz çok daha güzel puf puf açmalarınız olur. Ama benim vaktim olmadığı için hemen yumurta sarılarını sürüp fırına vermem gerekiyor. Ve haşhaşlı açmalarımız hazır. Önceden ısıttığımız 180 derecedeki fırına veriyoruz.
İlk tepsi açmalarımız tam 20 dakikada fırından çıktı. Hemen ikinci tepsiyi de ben fırına verdim. Gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel oldu açmalarımız. Şu an çok sıcak, birazcık soğusun. Ondan sonra doku testine geçelim. Açmalarımız bir süre dinlendi. Hemen doku testine geçelim. Şöyle arkasını da göstereyim size. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve tel tel. Yapmanızı tavsiye ederim. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı, daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için zile basarak bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.